İsveç'te birine maaşını sormak yani herhalde en büyük tabulardan biriydi. Ama bu durum inanın kökünden değişmek üzere. Peki ne oldu da maaşlar artık bir sır olmaktan çıkıyor? Şöyle bir durup düşünün, maaşınız bir sır mı? Arkadaşlarınızla, ailenizle, hele hele iş arkadaşlarınızla bu konuyu ne kadar rahat konuşabiliyorsunuz? İşte bu soru bugün anlatacağımız o büyük değişimin tam da merkezinde yer alıyor.
Aynen öyle. İsveç'te maaş konusu yıllarca kapalı kapılar ardında bir gizlilik perdesinin arkasında kaldı. Tabi bu durum potansiyel eşitsizliklerin de üstünü örtüyordu. Ama artık hem toplumun kendisi hem de yeni yasalar bu perdeyi sonuna kadar aralamaya kararlı. Peki bu değişimin fitilini ateşleyen ilk şey neydi? Cevap basit. Halkın ta kendisi. İsveçlilerin bu konuya bakışı son zamanlarda gerçekten de çarpıcı bir şekilde değişti.
Jobbland'in yaptığı yepyeni bir anket durumu o kadar net gösteriyor ki. Bakın, İsveçlilerin tam %42'si iş yerinde maaşlar tamamen açık olsun diyor. Buna bir de %7,5'lik kısmi şeffaflık isteyenleri ekleyin. Yani kabaca her iki kişiden biri artık bu gizlilik bitsin diyor. Bu çok büyük bir oran.
İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu değişim inanılmaz hızlı oluyor. Daha bir yıl önce tam şeffaflık isteyenler %28,6 civarındayken bugün bu rakam %42'ye fırlamış. Bir yılda böyle bir sıçrama, resmen bir zihniyet devrimi yaşanıyor.
Ama tabii bu destek her yaş grubunda aynı değil. Mesela 60-65 yaş arası, yani daha tecrübeli çalışanlar ve 25-30 yaş arası genç profesyoneller şeffaflığa en sıcak bakan kesim. En çekimser olanlar ise kariyerlerinin tam ortasındaki 31-35 ve 46-50 yaş grupları. Hani belki de mevcut maaş pazarlığı sisteminden daha çok faydalandıklarını düşünüyor olabilirler, kim bilir. Bu bile konunun farklı nesiller için ne kadar farklı anlamlar taşıdığını gösteriyor aslında.
Jobbland'den Anita Raye'nin dediği gibi bu aslında tam da zamanın ruhunu yansıtıyor. Belki hani hemen yarın herkesle maaşımızı konuşmaya hazır değilizdir ama iş yerinde daha fazla bilgiye dayalı açık bir diyalog ortamının faydalı olacağı da çok açık.
Şimdi halkın bu isteğinin yanına bir de çok daha somut, çok daha bağlayıcı bir şeyi koyalım. Bu süreci artık geri dönülmez kılan, asıl oyunu değiştiren gelişme Avrupa Birliği'nden gelen yepyeni bir direktif. Peki nedir bu direktif? Ne işe yarar? Aslında amacı çok net ve basit, maaşlardaki o gizem perdesini kaldırmak. Böylece özellikle kadınları yıllardır dezavantajlı bırakan ücret farklarını azaltmak ve iş yerinde gerçek anlamda bir eşitlik sağlamak. Tamam, güzel bir kural ama bu sizin için, bizim için ne anlama geliyor? İşte burası önemli. Çünkü bu sadece kağıt üzerinde bir kural değil. Doğrudan çalışanları ve iş arayanları güçlendiren yepyeni hatlar getiriyor.
Şöyle bir hayal edin, artık bir iş ilanına baktığınızda o pozisyon için maaş aralığının ne olduğunu göreceksiniz. Ya da mevcut işinizde acaba benimle aynı işi yapanlar ne kadar kazanıyor diye merak ettiğinizde bu ortalamayı talep etme hakkınız olacak. Hatta bu bilginin cinsiyete göre dağılımını bile isteyebileceksiniz. Yani bilgi gücü artık çalışanın eline geçiyor.
Tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Çalışanlara gelen bu yeni haklar doğal olarak işverenlere ve yöneticilere de yepyeni sorumluluklar yüklüyor.
Peki işverenler ne yapmak zorunda? Birincisi, ortalama maaşları şirket içinde düzenli olarak raporlayacaklar. İkincisi, maaşları belirlerken ben öyle uygun gördüm değil, nesnel ve adil kriterler kullandıklarından emin olacaklar. Ve en önemlisi, eğer ortada ciddi bir maaş farkı varsa bunu araştırıp düzeltmek için harekete geçmek zorundalar.
Peki ciddi bir fark dedik, bunun bir ölçüsü var mı? Var. Kanun koyucu burada çok net bir çizgi çekmiş, işte o kilit rakam geliyor, %5. İşte direktifin en can alıcı noktası burası. Eğer bir şirkette aynı işi yapan kadınlar ve erkekler arasında %5'i geçen ve mantıklı bir şekilde açıklanamayan bir maaş farkı varsa, işveren artık ama diye başlayan cümleler kuramaz. Bu farkı ya somut gerekçelerle savunacak ya da kapatmak için bir eylem planı hazırlayacak. Kısacası o meşhur piyasa koşulları böyle bahanesi artık tarih oluyor.
Bu ne demek biliyor musunuz? Maaş pazarlığı masasındaki bütün güç dengesi değişiyor demek. Düne kadar bütün bilgi ve avantaj işverenin tarafındayken şimdi oyun alanı eşitleniyor. Artık çok daha adil bir başlangıç noktasındayız.
Anita Reh'in de altını çizdiği gibi bu duruma sadece bir zorunluluk olarak bakan şirketler geride kalacak. Bunu bir fırsat olarak görüp şeffaflığı erkenden benimseyenler ise en iyi yetenekleri hem kendilerine çekmekte hem de ellerinde tutmakta çok daha başarılı olacaklar. Bu açık bir rekabet avantajı demek.
Toparlayacak olursak bütün bu anlattıklarımızı sadece yasal bir zorunluluk ya da bir takım sayılardan ibaret görmemek lazım. Asıl mesele bu değişimin iş yeri kültürümüzü ne kadar derinden etkileyeceği.
Anita Reh'in şu sözleri aslında her şeyi özetliyor. Maaş rakamlardan çok daha fazlasıdır. Evet, öyledir. Maaş adalet demektir, motivasyon demektir, güven demektir. Bu konuda açık olabildiğimizde insanların kendilerini gerçekten değerli hissettiği adil ve güvene dayalı bir kültür yaratmış oluruz.
Peki tüm bu anlattıklarımız geleceğin iş yerini nasıl şekillendirecek? Maaşların artık bir sır olmadığı bir dünyada şirket kültürü nasıl değişecek? Bizim motivasyonumuz, işverenimizle ilişkimiz nasıl bir yola girecek? İşte bu, cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğimiz büyük bir soru.